Annem orada yapamaz Çınar. Çıldırır resmen. Yani suçlu bile olduğu ispatlanmadan nasıl tutuklanır?
Haklısın hayatım ama merak etme. Sami Bey elinden geleni yapacaktır. Sami Bey, ilk mahkemenin öne çekilmesi için ne gerekiyorsa yapın. Sonra da mahkemede kefaletle serbest bırakılmasını talep edelim.
Bir yolunu bulacağım Çınar Bey. Şimdi izninizle ofise geçip çalışmaya başlayayım.
Müsaade sizin.
Ben sizi uğurlayayım.
Bizi gelişmelerden muhakkak haberdar edin.
Mutlaka.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Lale, çok yorgun görünüyorsun. Hadi hayatım, yat dinlen biraz.
Yatamam Çınar. Annem oradayken gerçekten yatamam.
Çok şükür şekerin, kolesterolün normal çıktı.
Allah'a şükür Necip Bey. Gelmişken keşke seni de kontrol ettirseydik.
Lüzum yok İkbal Hanım. Sen bana gözün gibi bakıyorsun. İlacımı, yiyeceğimi, içeceğimi kontrol ediyorsun. Sayende demir gibiyim maşallah.
Vazifem Necip Bey. Allah muhafaza, sana bir hal olsa her birimiz bir yere dağılır gideriz.
Esas bizi bir arada tutan sensin İkbal Hanım. Sen olmasaydın kaderin önünde yaprak gibi oradan oraya savrulurdum ben. Efendim?
Necip Bey.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bugün çok yoğundunuz galiba. Telefonlarıma cevap vermeyince İkbal Hanım'la olduğunuzu düşündüm. Hı? Sevgiliniz nasıllar? İyilerdir inşallah.
Neler diyorsunuz?
İnkar mı ediyorsun yengene aşık olduğunu? Hatta abinle evliyken birbirinize aşık olduğunuzu. Sabah beni pek ciddiye almamıştınız. Şimdi derhal buraya gelin.
Hayırdır Necip Bey? Betim benzin attı.
Bir şey yok İkbal Hanım. İşle ilgili bir mesele. Ben seni eve bırakıp devam edeyim. Acele toplantıya bekliyorlar.
İyi, madem.
Azılı bir katilden söz etmiyoruz müdür bey. Az çok Zümrüt Hanım'ı tanırsınız. Dünürüm cemiyette saygın bir hanımefendidir.
Mutlaka öyledir. Ama bu tarz görüşmelerde savcılıktan izin gerekli.
Yapmayın rica ederim. Mutlaka inisiyatifiniz vardır. Benim için önemli değil. Gider görüş yerinde de konuşurum. Ama kadınları bilirsiniz. Öyle parmaklıklar ardında konuşmak ağrına gider. Müsaade edin de şurada iki kelam edelim.
Peki Necip Bey, sizin hatırınız için ama sadece 10 dakika.
Benim güzel kızımın güzel annesi. Çok zor günler yaşıyorsun biliyorum. Çok da gerginsin ama istemeden de olsa etrafındakilerin kalbini kırıyorsun.
Kimler bu etrafındakiler Çınar?
Annem ve özellikle de amcam. Ona neden böyle davranıyorsun bilmiyorum ama amcam çok saygıdeğer bir insandır. Sence böyle davranmanı hak ediyor mu?
Çınar, amcanın bu kadar değerli olduğuna emin misin? Ya da onu bu kadar iyi tanıdığına?
Lale, ne demek istiyorsan lütfen daha açık konuş.
Oo. Haberi duyar duymaz uçarak gelmişsiniz bakıyorum.
Oturun da konuşalım.
Bana hemen bir kahve söyleyin.
Kahvenin sırası mı şimdi Zümrüt Hanım? Sohbete gelmedim.
Ben kahve içmek istiyorum. Sayenizde bütün alışkanlıklarımdan mahrum kaldım zaten.
Bu kadarı fazla. Ne diyeceksen de.
Ay ne kadar gerginsiniz. Sanki ben değil de siz tutuklanmışsınız gibi. <laughs> Sohbetimiz bittikten sonra daha da gerileceğinizden eminim.
Lafı geveleme. Ağzındaki baklayı çıkar.
Madem bu kadar acele ediyorsunuz hemen söyleyeyim. Beni bu cehennemden hemen çıkaracaksınız. Çıkarmakla da kalmayacaksınız. Benimle evleneceksiniz.
Ne ne ne? Anlamadım.
Heyecanlanmayın lütfen. Bilseydim alıştıra alıştıra söylerdim. Benimle hemen evleneceksiniz. Yani karınız olacağım.
Aklını mı kaçırdın sen kadın? Ne münasebet? Ne demek seninle evlenmek? İki cihan üstüme yıkılsa yine de olmaz bu dediğin.
İki cihana gerek yok. Benim bildiklerim buna yeter.
Neymiş bildiklerin?
Mesela Çınar'ın amcası değil de babası olduğunuzu.
Eğer beni buradan çıkartıp evlenmezseniz, yıllardır gömdüğünüz o sırrı gün ışığına çıkarırım Necip Ilgaz.